Hmm, Selamun aleyküm. Yusuf. O video iptal oldu kanka. Yarın çekeriz o videoyu. Okey?
Oh, I've been married a long time ago.
Aa tamam bu. Bu ne ya? Bu ne? Em, geldim. Böyle bir oyun buldum. Sever misiniz bilmem ama ben seviyorum. Şimdi bu en sevdiğim. Ne? Hangisi yemek istersin? <gasps> Lan ha. He, bu tatlı. Bu tatlı, ben bunu yemiştim. Bak böyle. Böyle yiyeceğim bunu. Ben bunu seviyorum yani. Tagi de de. Bu benim özel dansım ha. Bu benim özel dansım. Bunu kimse çalamaz. Yusuf özür dilerim ya. Ha, olmadı ya. Olmadı olmadı. Bir dahakine deneyelim ama. Bu. Ha, tamam dur. Ha, patlamış mısırı severim ben. Ama tü Hollanda'nınki olsun. O çok tatlı. Tabii biz kazandık. Her zaman en büyük benim. Aa, döveceğim. Eşref tek, dünyam tek. Sen kimsin tek? Ben öldürürüm he. Bu sene gerçek hayatta da bulmamış. Ben de oradaymışım. Gar ne yapacağım o zaman? O zaman zaten birisi atsaydı ben nane yedim ki. İlk giren, son giren gay. Son giren gay.
O ne ya? Pekin ördeği. Dur bir delilik yapıp buraya mı geçsem? Yok ya. Pekin ördeği. Acısına yaparım he bir delilik. Bu seviyorum seviyorum. Düşünsene o. Bak siz onu nasıl seçersiniz? O haram. Haram. Haram olsun o. Siz. Tamam mı? Haram. Zıkkım olsun. Zıkkım. Tamam. Bak seni döverim he. Bak seni döveceğim bak. Yat. Başka kim var? Loser, loser, ha ha hi. İlk, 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 ilk. Ah. Ah. Peynirli mi? Tam peynirli olmasın, peynirli. Bu haram, haram. Haram. Aa, haram olmayanları yerim ben. Tamam. Haram olmayanları yerim ben. Okey. Bu haram değil ki. Sadece domuz içinde varsa haram. Bu ne? Lan bunlar alır he söyleyeyim. Aldım. Ben öldüreceğim bunu. Ben öldürdüm. Ben oh! İkisini de ben öldürdüm. Yat aşağı. Ah, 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 ah. Bak. Sarhoş insanlar bunu yapıyor. Yok ya demeyeceğim. Ne? Kayıt! Kayıt! Oh my God. Bu ne ya? Hiçbirini seçmeyeceğim. Dur. Belki de tat. Dur ya. Ew. Bunlar haram, seçmeyeceğim.
Haram haram. Aa, bu kendisi bir yere atmasın ha. Bayağı iyi. Pardon. O ne ki? Onu ben aldım ya. What are you doing? What are you doing? What are you doing? What are you doing? What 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 fuck you doing? What are you doing? What are you doing? Arkalulu arkalu kokito kutumu. Bak bunu sadece ben yapabiliyorum. Dur olmadı. Yapamıyorum. Severim. <gasps> Ölürüm Türkiye'm. Ölürüm Türkiye'm. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Ölürüm Türkiye'm. Senin için ölürüm, ölürüm. Ee, vay be, Türklerin hakkına kaybetmeyeceğim. Sizi asıl ağlatacağım. Siz bittiniz. Siz siz. Na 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 na. Na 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 na. En büyük Türkiye, en büyük Türkiye'de ölmeyeceğim. Nay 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 nay, beni öldüremeyeceksin. Nay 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 nay. Beni öldüren ben de Amerika'yı nükleer bomba atarım. Amerika sen. Türkiye'yi kaybettirdim. Türkiye'yi kaybettirdim. Savaştım. Eşref'te yardım et. Türkiye kaybetti. Amerika'yı öldüreceğim. Amerika bitti.
Heh. Tamam. Kara orman pastası mı? Tamam, domuz yoksa yerim. Onu yemem o domuzu. Oha! Oh! Almanya mı? Bizim direkt yanımızda. <laughs> Amerika seni öldüreceğim lan. Bok Amerika, bok. Oh, oh. Bu, bu da o. Sen mi? Amerika'yı böyle öldürürüz. Yat aşağı kral bebek, yat aşağı. Omega Sigma Burak. Bu mu lan on beş? Ben kendim iksirim yaptım. One, two, three, four. Um, bu taco gibi. Taco değil ama taco'ya benzediği için bunu seçiyorum. Japon, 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 Japon. Bu yok, ben Türkçe. Japon cana. Japonca. Ne? Sadece ben mi varım erkek? Ee, oynamayacağım, oynamıyorum. Oynamıyorum. Atlayacağım. Gerçek hayatta olsa ben buraya atlar mıyım? Atlarım. Oha, aşağıda Mars var. Abarttım, abarttım. Atlamam. Şaka yapıyorum. Direkt, direkt yemeyin şakayı. Dur. Ya niye hep aynısı ya? Oynamayacağım. Oynamıyorum. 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 Tamam. Çık. Çık. Ya. Amerika izi. Ben alamadım. Ya. Seni seni seni. Tuttum seni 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 seni. Bak şuydu lele lele.
Sen zıplıyorsan ben de zıplarım lan. Heh, yat aşağı. Nasıl lan? Lele, Lele ben seni öldüreceğim. Sen beni bilerek öldürdün yani. Çekil, çekil, çekil. Atalım. Bu, bu anı. Nasıl? Aa. Takın aa, taktım taktım, ye kafanı. Hollanda mı? Evet, olibolun çok seviyorum. Olibolunu ben Hollanda'da yaşıyorum ya, ben bunu seviyorum. Olibolun bak nasıl bir şey biliyor musun? Bak top gibi, lezzeti mükemmel. Mükemmel. Tuzu var iyicene. Annem bana yapıyor. Çok seviyorum. <gasps> Yat aşağı. Bitti. Bir kere aşağı düştüm mü ne oluyor? Öğrenmek istemiyorum ya. Ne oluyor? <gasps> Aa, anne değil. Sapıksel. Süpersel sapıksel. Bu ne? Lelle seni öldüreceğim. Lelle. Ha ha ha. Yat. Hayır. Hayır. Son gidersem ben eğleniyorum. Dur dur ya. Kazandık. Bu videoyu kapatıyorum.